Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Strongest Battlegrounds oynuyoruz. Arkadaşlar bugün işte Dumi ile Ultra... Ne lan? Çok teşekkürler. Ne oluyor lan? İstemeden öyle bir hareket yaptım ki. Abi kahvaltını böldüğüm için özür dilerim. Şu an hemen geçelim. Gel lan buraya. Sen kim oluyorsun lan? Sen kim oluyorsun yemek yiyorsun lan? Ben de dövüşeceğim lan. Ha arkadaşlar, bugün Sence 536 yanımızda. Şu anda bizi izliyor. Ya ben seni çekeyim şöyle güzel güzel döve döve öldüreyim ben seni. Abi çok kasıyor ya. Değil mi? Ha. İstemeden öyle bir hareket yapabiliyorum ki. Ben seni şöyle fırtına öfkesiyle öldüreyim. Bunu da şey yapalım arkadaşlar şöyle. Güzel yani bir... Neden olmadı? Lan sen neden güçlerimi şey yapıyorsun lan? Abi çok zor. Ulti açmak çok zor arkadaşlar. Oyun değil, onu anlamadım. Da öldü. Evet. Ne hareket yapıyorum lan Dumi? Arkadaşlar hadi bir zorlayın, 20 abone yapın. Arkadaşlar bayağı şey yapmalım ya. Öl lan artık. Sinirlerimi bozma lan. Sinirlerimi bozma oğlum sana. Sinirlerimi bozma dedim lan. Nerede? Öldü. Ha, gel buraya, bir de mavi ışık çıkartıyor. Öldüreceğim oğlum ben seni, ne diyorsun? Aynı yere düşmedi. Gel lan buraya, biraz döveyim de öyle. Aha. Ultimiz doldu arkadaşlar. Şimdi gidelim, hilemizi gösterelim arkadaşlar şu dağda.
Arkadaşlar hile gösterdikten sonra sence 536 benim hesabımda bir şey gösterecek. Evet, çok iyi. Şöyle ultimizi açtık arkadaşlar. Korkunç kasırga dedik. Aga be. Olmadı ya lan. Dol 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 dol, hızlı dol. Yapmalıyım onu. Abi hızlı dol, hızlı dol.
Dolmuyor.
Bir dakika, bir dakika, hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar. Böyle. Aga be. Evet arkadaşlar. Şu an sence 536 geldi. İlk. Arkadaşlar şu an sence 536 oynuyor. Arkadaşlar. Oha. Yuh. Oha.
Ekran kendinden geçti arkadaşlar. Sence 536 mı oldu?
Ne oluyor musun siz? Mükemmel.
Dumu gitti ya.
Gelecek. Gelecek.
VPN'e bak be. VPN'e bak, VPN'e. Gitti ya Dumi. <laughs> Nereye gitti bu Dumi? Dum yok ya.
Ağaçta lan.
<laughs> Ağaca gitti ya. Ağacın.
Dur bakalım. Aklıma fikir gelsin. Anasını satayım.
3 4'e bak.
İşte o kadar şey daha.
Yok 1 1 1.
Dur dur. Doğru la.
Olmadı ya. Abi çıkamadık bir şu ağacı.
Oğlum ben bunu indiririm de KJ ile falan. Ama ulti şeyi boşa gidecek.
TC ile aç ultiyi de.
İyi artık öyle yapalım. Monster Karo ile oynuyorum normalde de. Neyse. Oğlum ben zıplaya basmadan niye zıplıyor bu? Bu ne anasını satayım? Biraz
Terminal takım.
öyle yapacağım.
Aha, <laughs> geldi Dumi.
Yok la ben KJ ile açmayacağım. Monster Karo ile açacağım.
Canavar forma.
Oğlum bu ne?
Oha sen C5'in.
Ya oğlum bu ne? Tövbe tövbe. Oğlum bu ne? Komik değil bu amına. Bu ne?
Abi dur dur dur.
Bu ne?
Karakter kendinden geçti. Aha hala kendi kendine tuşlara basıyor.
Ya ne kalkana basıyor bu?
Ya sana yenilmemin nedeni neymiş anladın mı?
Oğlum iyi telefon olsa dünyanın en iyi telefonu sana verilse bile bana zaten yenilir. Oo bu tövbe tövbe. Oğlum.
Şu ultiyi açayım var ya. Tamam. Ben arkaya
Bunun içinden geçtim.
Abi telefon iyi olsa iyice geçerdik de. Bak.
Dur dur. Durduruyorum arkadaşlar.